Selamlar, merhabalar. Çok uzun zamandır beklediğim bir makine ile karşınızdayım. Beklediğim derken aslında istiyordum ama geleceğini bilmiyordum. Çünkü bu makine bana sponsorum Porima tarafından hediye edildi. 200.000 abone olduğum için kendileri bana bir sürpriz yaparak bu makineyi hediye ettiler. Kendilerine buradan da teşekkür ediyorum. Bu makinenin tam ismi Bambu Lab x1 Carbon Combo. İsmi gibi yetenekleri de oldukça uzun aslında. Say say bitmiyor. Çünkü bu yapay zeka destekli ve inanılmaz yeteneklere sahip olan bir yazıcı. Bunu normal yazıcılarla kıyaslamamanızı tavsiye ediyorum. Bu videoda inceleme videosu değil ama gerçek saha kullanım videosu olacak. Benim yapımımda zorlanacağını düşündüğüm bir proje var ve o projeyi bu makine üzerinden yapacağım. Makineyi önce benim tanımam gerekiyor ve bu tanıma sürecinde çektiğim görüntülerle birlikte sizlere aktaracağım. Çok ilginç detayları olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hiç gaz kesmeden videomuza başlayalım. Makinemizin kutusunu açtık. Fakat şimdi araya bir intro girmek istiyorum ve bu yeni stüdyomuza ve makineye yakışır bir intro olsun. Bambu Lab x1 Carbon karşınızda. Şimdi bu yapay zekalı bir makine dedim ve bu kadar hype'ladık aslında makineyi. Dünya çapında bu kadar popüler ve Türkiye'de çok merak edilen bir cihaz. Bunun sebebi ne? Ha bu arada bir de fiyatı yüksek geliyor bazı arkadaşlara. Bence bu özelliklere sahip herhangi bir cihazın bu fiyatta olması çok yüksek olduğu anlamına gelmiyor. Başlıyorum kullanım detaylarına. Öncelikle bu AMS'li model, combo model demiştik. Combo dediğimiz olay ne işe yarıyor arkadaşlar? 4 adet filamenti makinemize takmamızı sağlıyor ve bu takım sonrasında 4 renkli baskılar alabiliyoruz. Buraya kadar her şey güzel. Teoride her şey güzel. Makinenin çalışması oldukça iyi. 500 mm bölü saniye hızlara kadar çıkıyor ve arkadaşlar en önemlisi 3 boyutlu yazıcıdan hiç anlamıyorsanız bile, bu dilimleyici slicer programlarla kafanızı yormak istemiyorsanız bile bu makine tam size göre. Çünkü makinenin yazılım kısmındaki çalışması inanılmaz iyi. İçine istediğiniz baskıyı atıyorsunuz ve makine tüm ayarlamaları kendisi yapıyor. Siz sadece hangi kalitede basmak istediğinizi belirtiyorsunuz. O sizin elinizden tüm işi alıyor ve kablosuz bir şekilde makinenize gönderiyorsunuz ve baskılarınız sorunsuz bir şekilde çıkmış oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki sorunsuz bir şekilde çıkmış olmak çok iddialı değil mi? Evet, bunu da yapıyor. Bunu da başta bahsettiğim yapay zeka özelliği sayesinde yapıyor. Yapay zeka dediğimiz olay ne arkadaşlar? Cihazın üzerinde bir adet lidar sensörü ve kamera bulunuyor. Yapay zeka destekli kamera bunlar. Bu lidar sensörü ve kamera kombine bir şekilde çalışarak ilk katman taraması, baskı üzerindeki herhangi bir hatalanma gibi bir sürü hatayı sizlerin telefonunuza mesaj olarak gösteriyor. Kardeşim ben bir hata yaptım, gel bir şuna bak diyor. Siz de gidiyorsunuz, baskınızda problem olmadığını düşünüyorsanız Bambu Lab de sizlere diyor ki ben buna devam edebilirim, çok da sorun yokmuş diyor ve baskıya devam ediyor. Şu ana kadar yaptığım ve gördüğüm tüm hataları telefonuma eksiksiz bir şekilde aktardı arkadaşlar. Hatta Instagram sayfamda da bununla ilgili detayları paylaşmıştım. Instagram'dan da beni şu kenardan bir yerden takip edebilirsiniz. Ha diyelim ki geri dönülmez bir Hataya girdi. 3 tane parça yan yana yapıyorsunuz. Burada da şöyle bir detay var. Daha önce hiçbir yazıcıda görmediğim bir özellik. 5 tane baskı yapıyorsunuz. 5 tane yan yana kardan adam yapıyorsunuz. Şu an detaylarını zaten ekrana koyacağım. O kardan adamın 2 tanesinin hatalı olduğunu düşünüyorsanız telefon üzerinden bu iki baskıyı iptal et diyorsunuz ve geri kalan sağlam 3 tanesine devam ediyor ve bozuk olan 2 tanesinin baskınıza zarar vermesinin önüne geçiyor. Tek özellikleri bu değil. Mesela makinenin kapağında bile bir sensör bulunuyor. Kapağını açıp herhangi bir çocuk elini içeri soktuğunda makine otomatik olarak duruyor ve diyor ki kardeşim hop içeri bir nesne girdi diyor ve baskıyı durduruyor. Bunları uygulama üzerinden tüm detaylarını yapabiliyorsunuz. Onun haricinde filament tıkanıklılığında diyor ki kardeşim ben tıkandım bir gel bak. Yani bunları anlayabiliyor olması, üzerindeki sensörlerin konumu ve kombine bir şekilde çalışması beni çok şaşırttı. Çünkü bizim 3 boyutlu yazıcılarımız kusura bakmayın biraz geri zekalı makineler. Baskı sırasında herhangi bir hata olduğunda hiçbir şey yokmuş gibi bitene kadar devam ediyor. Sanki filamenti bol bol buluyormuş gibi. Ama bu makine tamamen sizi filament israfından kurtaracak derdim. Fakat şimdi dezavantajı olacak bir konuya geçiyoruz. Dedik ki bu makine 4 renkli baskı alabiliyor. Ama bunu yaparken bu makine kaka yapıyor arkadaşlar. Şimdi kaka yapıyor deyince saçmalama diyebilirsiniz. Yurt dışında buna poop diyorlar. Türkçesi de kaka olmuş oluyor. Bu şu ana kadar yapmış olduğum testlerden bizlere verdiği artıklar. Bunu neden yapıyor arkadaşlar? Ki bu arada burada hatırı sayılır bir gramaj var. Bastığım baskıya göre bu oldukça fazla. Cihaz üzerinde bir tane nozzle bulunduğu için her renk değişiminden sonra eski filamenti geri çekiyor, yeni filamenti itekliyor ve bu sırada akan filamentler görmüş olduğunuz gibi cihazın arkasında bulunan kısımdan dışarıya doğru atılıyor. Ve bu atım sayesinde oldukça bir israf yapıyoruz. Makine baskılarınızın zarar görmesine izin vermiyor ama buradan bir tasarruf yapıyor ama renkli baskı kısmında da bir israf yapıyor diyebiliriz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi 14 gramlık bir parçayı yaparken vermiş olduğu fireyi görüyorsunuz. Bu bir baskı hatası değil. Bu tarzda küçük tek nesneler yapmak istediğinizde bu kadar fire çıkıyor ve bu bence kabul edilebilir değil. Bu fireyi azaltmak için slicer kullanımını iyi çözmeniz lazım ki hangi baskıda çok fire verir veya aynı parçadan 50 tane yaparsam aynı fireyi alır mıyım, tek parça yaparsam aynı fireyi alır mıyım gibi detayları burada öğrenmiş oluyorsunuz kullandıkça. Bir parçayı yaparken verdiği israfla 10 parçayı yaparken ki verdiği israf aynı. Yani renkli bir ürünü bir tane yapmak çok da mantıklı olmuyor işin açıkçası. Küçük küçük bir sürü seri üretim baskılar yapabilirsiniz. Bu konuda sorun yok. Cihazın soğuma bölümünde çok alışılagelmiş bir soğuma bulunmuyor. Kafa kısmında bir soğutucu bulunuyor ve yan tarafta kocaman ayrıyeten bir soğutucu daha bulunuyor. Ve makine bu soğuma işlemlerini de kendi gerçekleştirdiği için otomatik olarak bence oldukça güzel çalışıyor. Makine ile ilgili ufacık bir sorun bile yaşamadım. Yaşadığım tek sorun da makine ile alakalı değildi. Bir kereliğine nozzle tıkanma sorunu yaşadım. Fakat ben yanlış ısı değeri Girdiğim için bir tıkanıklıktı. Bunu da makinenin ön kapağını sökerek 4 tane mi 3 tane vida yardımıyla nozzle'ı komple çıkartıyorsunuz ve yerine yenisini takıyorsunuz. Tabii ki eskisini de temizleyip kullanmaya devam edebilirsiniz. Nozzle demişken de çelik bir nozzle kullanıyor ve bu nozzle çok uzun ömürlü olduğunu belirtebilirim. Şimdi makinenin genel olarak benim açımdan öne çıkan özellikleri bunlar. Gerçek saha testine geçerek bizlere ne gibi sonuçlar vermiş ve baskı örneklerimiz neydi görelim bunları. Aldığım tüm baskı örnekleri şu anda önümde bulunuyor ve ayrıca zaten arka planda da görüyorsunuz baskıları. Baskıların gerçekten kusursuz olduğunu söyleyebilirim ve ayrıca buradaki bench testini yaparken de Porima'nın Hyper filamentini kullandım. Bu filament yüksek hızlı baskılarda inanılmaz sonuç veriyor ve bu tekne makinenin çıkabileceği en yüksek hızda basıldı. Hem spor modu diye bir modu var, onu aldım. Hem de zaten slicer üzerinden baskı hızımı 500 olarak ayarlamıştım. Şimdi geçelim bu önümdeki tatlış projenin nasıl başladığına. Bu makineyi incelerken neden bu projeyi yapmak istediğimden bahsedeyim. Bu arada proje kısa gibi görünse de baskıları neredeyse 2,5 gün alıyor. Çünkü gerçek bir insan kafasına sığabilecek ölçekte yapıldı. Öncelikle Deadpool'un maskesinin yüzü kumaş bir parça olduğu için kumaşın da detayları çok ufak ve böyle girdili çıktılı böyle dokulu bir yapısı olduğu için bunu diğer başka bir makinemde baskısını almaya çalışmıştım. Şimdi izlediğiniz görüntülerdeki Deadpool yapımı hiçbir şekilde baskı ve slicer ayarı yapılmadan 0-2 milim katman yüksekliğinde makineye verildi. Bütün desteklerini kendisi otomatik olarak aldı ve yine yapay zeka sayesinde ilk katman testlerini yaptı. Dedi ki kardeşim ilk katmanı çok güzel, ben devam edebilirim. Daha sonrasında baskımız ilerledikçe baskının yakından görünüşüne baktıkça dedim ki evet, neden bu makinenin bu kadar abartıldığını, bu kadar önemli olduğunu ve her profesyonel kullanıcının neredeyse envanterinde bir adet Bambu Lab olduğunu anlamış bulunmaktayım. Daha sonrasında bir test daha yaptım ve şöyle bir sonuç ortaya çıktı.
Şimdi bu az önce Bambu Lab'den çıkan bir parça, araya bir spoiler girmek istedim. Bu ise farklı bir yazıcıdan çıktı. Şimdi markasını vermeyeyim. Burada bazı ufak detaylar var. Bu parça tamamen kusursuz. Buradaki dokulara Enes zoom yapabiliyor musun? Tamam, dokularda hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. Yine çok iyi bir markanın yazıcısından aynı kalitede, aynı ayarlarda baskı aldım. Baskıların üzerinde yine dokusu çok güzel ama ufak çizgilenmeler var. Görünüyor mu Enes? Yani burada demek istediğim şu. Bu baskıyı neden bu projeyi Bambu Lab'e yedirdim? Buradaki inanılmaz detaylı bir doku bulunuyor. Araya spoiler olarak geçtim ki Bambu Lab'in buradaki yeteneğini biraz daha olsun anlamanızı istiyorum. Çok kaliteli bir yazıcıda ufak çizgilenmeler yapıyor ama Bambu Lab'den çıkan baskıda hiçbir sorun yok.
Ve aslında yine markasını söylemeyeceğim. Çok pahalı bir makine olan bir makine ile bir parçasını da test ettim. Ve Bambu Lab'in yapmış olduğu bütün ayarları birebir o makinede de uyguladım. O makinede çok hızlı bir makine bu arada. Fakat aradaki farkı az önce gördüğünüzü düşünüyorum. Ufak tefek topaklanmalar ve baskı üzerinde çizgilenmeler oluştu. Bunun sebebi baskı üzerindeki inanılmaz detaylara sahip olan dokuda. Bu dokuyu yapmak gerçekten oldukça zor çünkü O dış taraftaki dokuyu yaparken her seferinde makine oraya geliyor ve filamenti bırakıp geri çekiyor, bırakıp geri çekiyor, bırakıp geri çekiyor. Bu belli bir zaman sonra makinenin motorlarının ısınmasından dolayı çizgilenmelere ve topaklanmalara neden olabiliyor. Ve Bambu Lab bu işi sorunsuz bir şekilde yaptı ve bu yüzden bu testi bu makineyle yapmak istedim. Ayrıca baskılarımızın diğer parçalarını aldıkça gerçekten makinenin ne kadar kusursuz ve güzel çalıştığını anlamış bulunmaktayım. Yalnız bu makineyi böyle full övüyormuşum gibi görünse de arkadaşlar, çünkü bir hata yaşamadım ve bir 3 boyutlu yazıcı kullanıcısı olarak beni uğraştırmayan tek makine buydu. Bu makine tamamen internete bağımlı bir şekilde yaşıyor. Makinenin ne kadar teknolojik bir alet olduğunu ve internetsiz bir şekilde çalışamadığının bir göstergesi. Yani makine full internetle beraber çalışıyor ve tüm optimizasyonları eğer bir sorun varsa internet üzerinden kendi hallediyor ve yapay zeka sayesinde size bildiriyor. Dediğim gibi bu videoyu bir inceleme videosu olarak düşünmeyin. Gerçek saha kullanımında bizlere ne sonuçlar verdiğini göstermeniz için bu projeleri gerçekleştirdim. Ve şunu söyleyebilirim, bir 3 boyutlu yazıcı kullanıcısı olarak bu video bu arada sponsorlu kesinlikle değil, hediye videosu, videosunu bile çekmemi beklemiyorlardı. Fakat edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmak istiyorum. Aranızda bir makineye bütçe ayırabilecek ve ben sorunsuz baskı almak istiyorum diyebilen arkadaşlarınız da olabilir. Arkadaşım düşünmeyin. Bu makinenin bir alternatifi yok çünkü. Bu makine gibi çalışabilen başka bir makine yok. Demiyorum ki diğer bütün makineler çöp ama hiçbir sorun yaşamayayım. Ben bütün detaylara girip boğulmayayım. Vereyim baskıyı kardeşim, kendi kendine hallolsun. Bir sorun çıktığında da bana bildirsin gibi tüm detayları istiyorsanız da bu makine sizlere uygun olacaktır. Şimdi yaptığım diğer baskılardan örnek vermek istiyorum. Bu Pikachu modelini ben kendim slicer üzerinde kendim boyadım. Yanaklarına siyahlık ekledim. Mor Pikachu mu olur demeyin. O an o takılıydı ve onunla yapmak istedim. Baskı yüzeyinde yaşadığım tek sorun şu. Makine otomatik olarak hızını da kendi ayarladığı için siz dış duvar hızına 200 girseniz bile makine ben burayı 200 ile yazamam deyip kendini otomatik olarak hızını düşürtebiliyor ve baskı üzerinde filamentin rengini değiştirebiliyor. Bu da renk dediğim matlık ve parlaklık konusundan bahsediyorum. Şu ana kadar problem değil ama problem diyebileceğim tek şey bu. O da kendini her şeyini otomatik olarak ayarlamaya çalıştığı için. Ve diğer baskımız Bambu Lab'in kendi içerisinden çıkan üzerinde Bambu Lab yazılı bir adet jilet. O da tablodaki kalan parçaları sıyırmanıza yarıyor. Sanki enjeksiyon makinesinden çıkmış gibi güzel görünen bir parça arkadaşlar. Yani bunu herhangi birinin eline verip 3 boyutlu yazıcı deseniz inanmayabilir. Ve gelelim beni çok sinirlendiren parçaya. Bu parça tam olarak 14 gram ve bu parçayı tam 16 saatte yaptı arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz oha saçmalama, öyle bir şey olabilir mi? Evet, işte çok küçük ve çok renkli bir şey almaya çalıştığınızda ams sistemi sizin istediğiniz gibi davranmayabiliyor. Ama yani şunun bir 3 boyutlu yazıcıdan çıktığı düşüncesi bile çok heyecan verici. En ufak detayına kadar tüm boyasını çok düzgün bir şekilde yapmış ama Bu tarzdaki ufacık şeyleri renkli yapacaksanız da bu süre ve filament israfını da göz önünde bulundurun. Dediğim gibi makineyi kullandıkça ve tanıdıkça bu israfın önüne nasıl geçebilirsiniz onu çok iyi anlıyorsunuz. Ve gelelim asıl projemize. Bu projeyi bir makinede denememin sebebi çünkü çok hassas bir proje olması ve ayrıca şunu da belirteyim. Siz de evinizde bu baskıyı yapmak istiyorsanız da aşağı bu tasarımcının linkini bırakacağım. Girip siz de oradan indirebilirsiniz. Şimdi bu kaskın alt tarafı oldukça küçük görünüyor. Kafana nasıl sığacak diyebilirsiniz. Bu tamamen mıknatıslarla birbirine tutturulmuş bir model ve gerçekten bir tasarım harikası. Gördüğünüz gibi her parçası takır takır mıknatısla birbirine tutmuş vaziyette ve bir sürü de göz seçeneği bulunuyor. İsterseniz kızgın, isterseniz biraz daha böyle tatlı bakan gözlerle siz de bu projeyi yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu kafama bir takayım. Öncelikle ana gövdemizi kafamıza takmamız gerekiyor. Daha sonrasında yan detayları takmamız lazım. Sonra bu tarafa oturtmamız gerekiyor. Daha sonrasında arka kısmı oturtuyorum. Ve son olarak da gözleri oturtuyorum. Mıknatıslı olduğu için de kendisi otomatik olarak oturuyor zaten. Şu anda sesim sizlere gelebiliyor mu? Ama ben kamerayı da bu gözlerdeki ızgara sayesinde görebiliyorum. Ama siz benim gözlerimi göremiyorsunuz. Proje tam olarak bu şekilde görünüyor. Çıkarması da oldukça kolay. Buraları da böyle ayırdığınızda baskımız tamamen kafamızdan ayrılmış oluyor. Benim çok hoşuma giden bir proje oldu açıkçası. Dediğim gibi bu bir inceleme videosu değildi. Gerçek saha kullanım videosuydu. Bu videoda bu makineyi bana hediye ettikleri için de tekrardan Porima'ya teşekkür etmek istiyorum. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Ürünü satın almayı düşünüyorsanız aşağıya Porima linkini bırakacağım. Önemli olan bir konu var. Eğer bu makineyi garantili bir şekilde kullanmak istiyorsanız distribütörden alınmış bir firmadan almanız önemli. Türkiye'deki distribütörü de Genix firması. O yüzden aşağıdaki Porima linkinden makinenin fiyatını ve özelliklerini inceleyebilirsiniz. Benim şu ana kadar incelediğim ve kullandığım açık ara en iyi yazıcı buydu. Tabii ki fiyatı da ona göre arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdaki Instagram'dan da beni takip ederseniz anlık olarak bu makinelerin güncellemelerini paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.